Evet, pençemizi deneyeceğiz artı 9'a arkadaşlar. Şöyle malzemelerimizi toparladık. Ay taşını tombaladan çıkardım. Bunu da Zodyak deniyorum. Her denemede biraz nişanlar falan veriyor. Öyle öyle toparladım. Zodyak deniyorum ama bir türlü patrona doğru çıkamıyorum. Pratiğim yok. Karakterler ölüyor. Yukarı atarken karakterler aşağı atıyor. Falan filan işte artık yapmaya çalışacağım. İnşallah bir gün patrona solo bir şekilde çıkmaya çalışacağım. Belki şimdilik bir arkadaş bulup beraber çıkabilirim ama hedefim solo bir şekilde Zodyak yapmak. Neyse, şöyle pençemizi 1+9 denemesini yapacağız. Bu büyünü metali zaten altın. Okey sandığından çıkarmıştık. Şöyle hatta bir efektleri de açalım biraz. Tekte geçerse mükemmel olur. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yangımız yokmuş. Evet, yangımızı aldık. Hatta ninjamızı da getirdik. Bu ninjamdan da bir tane büyülü metal var. Tekrardan 200 bir Zodyak sandukası biriktirirsem onundan da deneyeceğim. Ay taşım da var fazladan. Fazla uzatmadan efektlerimizi kapatmıştık. Tekrardan açalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Geçerse en az 100-110 won. Haydi. Bu karakterime güveniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Geçmedi maalesef. Sağlık olsun. Arkadaşlar şöyle 12 tane Efsun nesnesi aldım. Şu kaskımızın Efsun'u değiştireceğiz. Şimşek 15 getirmeye çalışacağım. Şöyle hızlı bir şekilde atmaya başlayalım. Umarım fazla uzatmaz. Ama bağlı Efsun atar gibi Efsunlar geliyor. Şimşek 10 şeytan yerine. Şimşek 15 istiyorum. Ya hadi fazla uzatma, Şimşek 15 ver de gidelim. Şimşek 15'imizi aldık sonunda. Çok şükür kesebildik. Sonunda solo bir şekilde Zodyak yaptım. Arkadaş da benim gibi aynı Zodyak yapmaya çalışıyordu. Beraber yapalım dedik. Sonradan daha yeni tam Zodyak'ta pimi attı. Bismillah diyelim. İlk Zodyak'ımızı yaptık. Şöyle iki tane hesabımla çıktım.
Maymun kestik. Bir daha maymun keseceğim. Hadi canım ya. Tüccarı bulamadık galiba. Animasferimiz de çok az kaldı. Ya bir daha da maymun çıkmazsa yok artık diyelim. Şaka gibi. Bu sefer maymun olsun artık. Sonunda ama tüccarı bulamadık. 39. Aa, bu son. Köpek. Haydi bismillah. Tüccarı bulamadık. Bu sefer de maymunmuş. Sağlık olsun. Biraz zorlandım ama en sonunda yaptım. Kaç dakikada yapmışız gözüküyor mudur acaba? 40 dakikada yapmışım yani, o kadar ki zorlanmışım. Neyse sağlık olsun. Şöyle sandıklarımızı sizlerle beraber açalım. Bundan soğutma iksiri çıktı. Diğer hesaba geçelim hemen. Bunda kuşak çıktı. Çok güzel. Diğerine geçelim. Bunda da pot çıktı. Neyse. Demek ki yapabiliyormuşuz. Biraz uyanış prizması lazım. Tüccarı bulabilseydim çok güzel olacaktı ama en azından yapabiliyormuşum, onu öğrendim. Animasferim kalmadı. Bir sonrakine tekrardan deneyeceğim. İnşallah böyle devam ederiz. Arkadaşlar 2 gün önce app kuponları gelmişti. Şöyle normalde o gün alacaktım. 17 won'a kadar düşmüştü. Unuttum. Şimdi piyasası 19 won 25 ben ucuzu. Bundan 2 tane almayı düşünüyorum. Çünkü app kuponlar gelmeden önce en ucuz 27-28 won'du. Tekrardan artacağını düşünerek bunlardan 2 tane alacağım. Artmazsa bile kendim kullanırım. Şu anda param öyle boş duruyordu. Değerlendirmek istedim. Zodyak yaylara bakıyordum öyle. Şöyle bir 8 10 37 ot 5 dereceli bir yay gördüm. Fiyatının uygun olduğunu düşündüm. Çünkü diğer yaylara baktım. Yani buna denk en ucuz yay 15-20 won en az. O yüzden bunu almayı düşünüyorum. Mesela 39 ot 11 won. Bir tane daha görmüştüm. Nerede o? Bu değil. Bu da değil. Aynen abi 39 ot 3 delici mesela. 27 bu.
Yani en ucuzu 20-25 won. Delicili olması daha çok önemli Zodyak yaylarda. O yüzden bunu almayı düşünüyorum. Ben sizlerle beraber alalım. Şöyle aldık, hayırlı olsun. Bugünkü müzayedede Puyungma bölgesinde burası müzayedeye gidilecek. Saat 10 civarı kayıtlar açılacak. Saat şu anda 6.30. Saat 10'da buraya geleceğim. Kaydımı alacağım. Şu anda elimde 25 won var. Eğer daha fazla para gelirse pazardan hepsini buraya yatıracağım. Çünkü çok güzel bir yer. Çoğunlukla insanlar direkt buradan çıkıp buraya geliyor. Saat 10 civarı kayıt aldığım zaman tekrardan kaydımı alırım. Bir de parayı yatırdığım zaman da kaydımı alırım. Oraları da gösteririm sizlere. Arkadaşlar müzayedeyi kazanamamışız. Ben 26 won vermiştim. X Kral TR loncası 34 won verdiği için onlar kazandı. Sağlık olsun. Pençemizi tekrardan 9'a deneyeceğiz. Hızlıca hemen deneyelim fazla uzatmadan. Şöyle yandı maalesef. Sağlık olsun. Balık eventi bitti arkadaşlar. Şöyle balıkları göstermiştim zaten. Şöyle 5, 10, 15, 20, 25, 27 tane küçük sandık bunda var şamanda. Diğerlerinin hepsi yan çarda. Hemen onları da göstereyim. Bu hesapta toplam 89 adet orta boy var. Hepsi orta boy. Hemen bunun yan hesabına geçelim. Bu hesapta da toplam 10, 20, 30, 37 tane büyük altın balık sandığı var. Arka tarafında ise 10, 20, 30, 39 tane de orta boy bunda varmış. Toplam açım sayısını herhangi bir yere yazarım, sağ üstte veya sol üstte. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.